Rum yönetiminde ASELSAN VURAL Alarmı. Felç oldular. VURAL Elektronik Harp Sistemi, Güney Kıbrıs Rum yönetimini felç etti. ASELSAN tarafından geliştirilen sistem, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Beşparmak Dağları'nın zirvesinde bulunan ASELSAN VURAL Mobil Elektronik Harp Sistemi, REDET-II, Rum Milli Muhafız Ordusu güçlerini felç etti. Yunan haber sitesi Sigmaliva'ya göre, bölgedeki TRS-22XX uzun menzilli hava arama radarı ile birlikte çalışan VURAL, Rum tarafının iletişim kanallarını kesintiye uğratarak önemli bir başarı gösteriyor. Öte yandan Sigmaliva'ya göre, Türk Silahlı Kuvvetleri, bölgede diğer bir radarı da aktif olarak kullanılıyor. Yine ASELSAN tarafından geliştirilen STR-700G silah tespit radarı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konuşlu bulunuyor ve barış ortamını tehdit edebilecek herhangi bir angajmanın tespitine yönelik olarak Vural'le aynı ağ üzerinde görev yapıyor. Rumlar Türk sistemlerini iyi tanıyor. Sistemlerin konuşlandığı yerlerine uydu görüntülerine haberinde yer veren Yunan platform, bu iki sistem, TRS-22XX ve VURAL, görüş hattına yerleştirilebilen daha küçük sistemlerle bağlantılıdır. VURAL fiilen destek ve taarruz amaçlı elektronik harp yürütebilir ve hem Libya'da hem de Suriye'de test edilmiştir. Başka bir deyişle, Combat Proven'dir. Ulusal muhafızların elektronik harp sistemlerindeki zayıflığı, Türklere avantaj sağlıyor. Rum birliklerinin iletişim kanallarını keserek kör ve felç etti İfadelerini kullandı. Radar Elektronik Harp Sistemi, VURAL. VURAL sistemi, muhasım radar ve radar güdümlü tehdit sistemlerin tespiti ve bu sistemlere ait teknik parametrelerin çıkarılmasına yönelik radar elektronik destek yetenekleri ve hedef sistemlerin dost unsurları tespit ve güdüm yeteneklerinin engellenmesi, zayıflatılması veya yanlış bilgi iletimi yaparak dost birliklere taktik sahada avantaj sağlanmasına yönelik radar, elektronik taarruz yetenekleriyle donatılmıştır. Radar ED sistemi genel özellikleri. Modüler tasarım, çoklu almaç mimarisi, geniş frekans ve yön kapsaması, yüksek hedef tespit olasılığı, POI, yüksek parametre doğruluğu, RF, PRI, PW, yön, otomatik tehdit kimliklendirme, yüksek tepki hızı, yoğun ve CW yayın ortamında çalışma çoklu sistem ile konum bulma, kayıt ve analiz altyapısı, Radar ED sistemi genel özellikleri, modüler tasarım, tümleşik almaç, teknik üreteç ve DRFM yapısı, faz dizili anten yapısı ile elektronik hüzme yönlendirme, yüksek çıkış gücü, çoklu katı hal güç yükselteçleri, etkin karıştırma ve aldatma yeteneği, evre uyumsuz karıştırma, DRFM tabanlı evre uyumlu aldatma, aynı anda çoklu hedefe taarruz, yüksek tepki hızı, çevre koşulları özellikleri, çalışma sıcaklığı, 30 C C, depolama sıcaklığı, 40 C 60 derece, nem oranı, %95. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için abone olun.